Tıp isteyen sevgili öğrenciler, her yıl ülkemizde yaklaşık on sekiz bin öğrenci tıp eğitimi almak için yeni dönemlerine başlıyorlar. Ve bu on sekiz bin öğrenciden küçük bir bölümü iyi hekim ve bilim insanı olarak yetişiyorlar ya da kendilerini yetiştiriyorlar. Tıp fakültesinin öğrencisini sadece iyi hekim olmaya yönlendirmesinin dışında aynı zamanda iyi hekim ve iyi bilim insanı olarak yetiştirmesinin çok daha önemli olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle bu sene İstinye Tıp olarak bir bilim sınıfı oluşturma kararı verdik. Ve bu bilim sınıfının öğrencileri kırk kişiden müteşekkil olacak. Ve bu kırk kişilik sınıfta göz temasının sağlanabileceği, usta çırak ilişkisinin kurulabileceği bir eğitim planlamaktayız. Çünkü iyi bilim insanı olmak için mutlak suretle bir göz temasının mümkün olduğu eğitim ortamının varlığını gerekli görüyoruz. Ve bu sınıftaki öğrencilerimizi yüzde yüz eğitim bursu ile, yemek burslarıyla, işte kitap burslarıyla, yurt dışı destek burslarıyla, yaptıkları araştırmaların desteklenmesi burslarıyla mümkün olduğu kadar kendilerini işlerine ve araştırmalarına yoğunlaştırabilecekleri bir ortamı yaratmak için gerekli koşulları hazırlıyoruz. Dolayısıyla bu bilim sınıfı içinde öğrencilerimizi mülakatla seçiyoruz. O nedenle bu İstinye Tıbbın dönüşümünün gereği olarak düşündüğümüz bu iyi bilim insanı hekim yetiştiren bu bilim sınıfına mülakatlarına katılmanızı, bilim insanı hekim olmak isteyen öğrencilerin katılmasını tavsiye ederiz. Merakla, hevesle ve sevinçle sizlerle tanışmayı istiyorum. O nedenle bu mülakat için iyi bilim insanı adaylarını görüşmeye davet ediyorum. Hepinize sevgilerimi sunarım.